Yıllardır dünya futbolunu domine eden büyük takımları kadrolarında barındırdıkları güçlü isimlerin oluşturduğu psikolojik üstünlükle beraber rakip takımları hayattan bezdiren oyunlarıyla takip ediyoruz. Ancak bu bezdirici oyun sadece isimlerin değil, aynı zamanda bir oyun aklının da ürünü tabii ki. Daha birkaç yıl öncesine kadar ileri üçlüsünün Messi, Neymar, Mbappe olduğu, savunmasında da Sergio Ramos'un bulunduğu bir takımken kendinden beklenen uluslararası başarıyı bir türlü yakalayamayan Fransız ekibi yıllarca harcadıkları milyon euroları yakma pahasına yeni bir planlamaya giderek kadrosunu biraz daha mütevazi ancak ortaklaşa mücadeleye daha uygun bir takıma dönüştürme kararı aldı. Luis Enrique tecrübesindeki bir teknik adamın da kadrodaki bazı isimlere yaptığı ince dokunuşlar Paris Saint-Germain'i durdurması imkansız, harika işleyen bir makine oluşturmasına sebep oldu. Yani özetle artık isimler değil, kendi kendinize ürettiğiniz şeyler sahada iş yapmaya başlıyor. Peki bu örneği neden verdik? Geçtiğimiz senelerdeki Ancelotti'nin Real Madrid'ini bir hatırlayalım. Daha çok Mbappe, Valverde, Vinicius ve Bellingham gibi bireysel yeteneklerin oyun sıkıştığında ekstra bir şeyler yaparak nerelerden oyunu çevirdiğini hatırlıyoruz. Ancak rakip takımlar bu oyuncuları bir noktada kilitlediğinde Ancelotti'nin de bu kilidi çözebilecek anahtarı üretememesi, yani güncel oyun sistemlerine pek ayak uyduramaması İtalyan teknik adamın sonunu getirdi. Başta verdiğimiz örneğin benzerini başarabilecek bir adamı Xabi Alonso'yu takımın başına getirmek Real Madrid adına evrimleşmenin ilk adımı oldu diyebiliriz. Çünkü çaylak teknik adam Bayer Leverkusen'in başındayken Bayern Münih, Borussia Dortmund gibi ekiplere nazaran daha mütevazi bir kadroyla mücadeleye atılmış, Florian Wirtz, Jonathan Tah, Patrick Schick gibi isimlere dokunarak olağanüstü bir sistem kurmuş ve özellikle Bayern Münih hegemonyasını bir nebze olsun dindirmişti. Alonso artık Real Madrid'in başında ve isimden ziyade oyun aklının sonuç getirdiği bir futbol dünyasında Real Madrid'i de bir dönüşüme sokacak gibi görünüyor. Bu dönüşümün bir parçası da tabii ki milli gururumuz Arda Güler. Değerli savunma arkası izleyenleri, gelin şimdi Arda'nın Alonso'nun Real Madrid'inde nasıl bir role bürüneceğini konuşalım. Ancak konuşmaya geçmeden önce kanala hala abone değilseniz abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Videodan memnun kalırsanız da beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Şimdi gelin bu olaya giriş yapalım. Özellikle Kulüpler Dünya Kupası'nda Xabi Alonso, Real Madrid'i son maçı saymazsak adeta kusursuz işleyen, kontra ataktan ziyade rakibe ve topa hükmeden verimli bir takım oluşturma niyetinde. Ancelotti döneminden hatırladığımız 4-3-1-2 sistemine nazaran Alonso'nun Leverkusen döneminden hatırladığımız ve yeni takımına da bu turnuvada temellerini atmaya başladığı 3-4-3 ile 4-2-3-1 arasında akıcı biçimde geçiş yapan hibrit sistemi, taktiksel esneklik, dinamik bek oyuncuları ve Gonzalo Garcia gibi büyük sürpriz başarı hikayeleriyle şimdiden dikkat çekti. Ancak en dikkat çekici evrimlerden biri yine Ancelotti'nin milli yıldızımızı kanatta oynatmasından çok merkeze oyun kurucu rolüne geçirmesi oldu.
Bu hamle bir zamanlar Carlo Ancelotti'nin Andrea Pirlo'yu Milan'da derine çekerek regista rolünü yeniden tanımlamasını andırıyor. Aradan 20 yıl aşkın süre geçtikten sonra şimdi benzer bir dönüşümü Xabi Alonso ile birlikte Arda Güler'in gerçekleştirmesine şahit olacağız gibi gözüküyor. Ancelotti döneminde milli yıldızımız cevaptan çok bir soru işaretiydi. Avrupa'da Türk Messi lakabıyla anılan genç yıldız oyuna pek de bir etkisi olmasını beklemediğimiz zaman zaman sağ kanatta Rodrigo ya da Brahim Diaz yerine sahaya atılan bir parıltı olarak görülüyordu. Belirli bir rolü yoktu, düzenli süre alamıyordu ve oynadığında da sistemin içinde sanki doğaçlama yapıyormuş gibi görünüyordu. Real Madrid, Bellingham, Mbappe ve Vinicius Junior'dan maksimum verimi almaya odaklanmışken başka bir projeye ne vakti vardı ne de sabrı. Ama Xabi Alonso'yla her şey değişti. Alonso'nun gelmesiyle birlikte yeni düzende Arda sol iç koridorda, Bellingham ve Valverde'den daha derinde, bir zamanlar Toni Kroos'un oyunu yönlendirdiği bölgede görev yapıyor. Artık genç oyuncunun belli bir aldığı süre ve belki de en önemlisi bir amacı var. Yedekten giren süs parçası olmaktan ziyade Real Madrid'in oyun kurulumunun ana katalizörü gibi bir görüntü sergiliyor, savunma ile ön üçlü arasında köprü kuruyor. Bu durumun etkisi de şimdiden hissedilmeye başlandı desek yeridir. Dortmund ile oynanan çeyrek final maçında yaptığı iki asist onun yaratıcılığını ve alan farkındalığını gözler önüne serdi. Juventus karşısında ise 100 kez topa dokundu, %91 isabet oranıyla 82 pas yaptı, 9 başarılı uzun pas gönderdi. Isı haritası sol iç koridoru tamamen kontrol ettiğini gösterdi. Geriye gelip atak başlattı, geçişlerde ise yapıyı korudu. Pachuca maçında ise 1 gol 2 asist ve %96 pas isabet oranı ile adeta gövde gösterisi yaptı. Ama muhtemelen Xabi Alonso'yu asıl etkileyen olay bu istatistikler değil. Başta da belirttiğimiz gibi oyun temposunu kontrol altında tutmak. Baskı altında topu saklayıp zaman kazandı. Fırsat geldiğinde ise çizgiler arasında delici paslar attı. Şu anki fizik durumu itibariyle Arda en hızlı ya da en güçlü oyuncu değil tabii ki ama zihinsel olarak sahadaki herkesten bir adım önde olacağının sinyallerini vermeye başladı. Ancelotti döneminde Arda Güler adeta kapalı bir kutuydu. Xabi Alonso döneminde ise çözüldü. Yeniden tanımlandı ve 6-8 numara karışımıyla yepyeni bir kimlik kazandı. Madrid'in enerjik ve dikine oynayan kadrosunda Arda dengeyi sağlayan ritmik bir parça gibi şu an. Alonso'nun çözmesi gereken en büyük problem belki de Madrid'in kontrol edilmesi güç hücum hattını kontrol altına alarak rakibi ezmek. Bunu da Arda üzerinden çözmeye çalışacak İspanyol Hoca. Yeni rolünde Arda'nın artık ceza sahası ve 3. bölgeye yaptığı pas sayısı ciddi şekilde arttı. Artık oyunun peşinden koşan değil, oyunu şekillendiren bir oyuncu oldu kendisi.
Videomuzun başında bahsettiğimiz gibi günümüz modern futbolunda oyun her zaman en önde oynayanla ölçülmez. Oyunun beyni önemlidir ve şu anda o isim Arda Güler. Orkestra şefi rolüyle Valverde ve Bellingham'ın özgürce öne çıkmasını sağlayan kişi de ondan başkası değil. Anladığımız kadarıyla Alonso'nun kurmak istediği yapı sadece bir 3-4-3 ya da 4-2-3-1 değil, dinamik bir mekanizma olmalı. Örneğin Tchouaméni de artık klasik bir ön libero değil, Guardiola ve De Zerbi'den esinlenilerek oyun kurulumunda sağ stoper pozisyonuna geçiyor. Ama Xabi'nin onlardan farkı Tchouaméni'yi sadece top çeviren biri değil, baskıyı kıran bir silah olarak kullanması. Bu sistemin çalışmasının tek sebebi ise Arda'nın onu aynalaması, Tchouaméni geri kayınca Arda da onun boşluğunu dolduruyor. Yani milli yıldızımız Alonso'nun sisteminde klasik bir box to box orta sahada değil. Valverde gibi 12 kilometre koşmaz ya da fiziksel olarak ortalığı yıkmaz. Şu an için herkesin fikri bu yönde sanırım. Onun oyun içinde ortaya koyduğu fark zamanlama ve farkındalık. Baskı Tchouaméni'ye yönelirse top Arda'ya gidiyor. Arda baskı altındaysa top Tchouaméni'ye geçiş sağlıyor. Pachuca maçındaki gol bunu en güzel şekilde örneklendiriyor. Tchouaméni topu sürüp rakibin orta hattını kendine çekerek orta alana da Arda için bir boşluk oluşturuyor. Tek bir dönüş, tek bir pas ve ardından Bellingham'ın golü. Anlatırken çok basit görünüyor ama tamamen planlanan bir tahta üzerinde çizilmiş sistemin örneği aslında bu. Ancelotti döneminde böyle zincirleme reaksiyonlar yoktu. Herkes kendi işini yapıyordu. Takımın neredeyse tüm isimlerinin süper kahraman olmaya çalıştığı senaryolar görüyorduk. Ama Xabi'nin sisteminde biri hareket ettiğinde diğeri mutlaka cevap veriyor. Tchouaméni ve Arda bu gelişimin en net örneği. Onlar için öne çıkan bir maç videosu yapılmasa da Madrid'in baskı altında bile soğukkanlı kalmasının sebebi bu ikili. Modern futbolda herkes çılgınca pres yaparken fonksiyonel bir orta saha kurmak altın değerinde. Ama ortada oynamak da kolay iş değil tabii ki. Sadece teknik kabiliyet de yeterli değil, konuşmanız, işaret vermeniz gerekir. Orta sahada sessizlik seçenek değildir. Kararlarınızla, vücut dilinizle, zamanlamanızla sesli olmalısınız. Bu noktada Arda'nın da yeni rolünde en büyük sınavının kuşkusuz Paris Saint-Germain maçı olduğunu söyleyebiliriz. Onlar da Enrique önderliğinde özellikle orta sahada yüksek pres, ince cerrahi paslar, durmaksızın baskı yapan bir ekip. Zaten karşılaşmanın sonunda da bunu fark ettik. Ancak Real Madrid takım halinde o kadar sönük kaldı ki Arda Güler orada ilk göze batan isimlerden biri kesinlikle değildi. Sonuç olarak artık mesele Arda'nın iyi oynayıp oynamadığı değil, adapte olup olamadığı. 8 numara pozisyonu demin bahsettiğimiz üzere netlik, liderlik ve uyum ister. Attığın her adım taktiksel matrisin bir parçası gibidir. Real Madrid gibi bir takımda da Bellingham, Valverde ve Vinicius ile senkron olmalısınız. Aksi halde yapı çöker. Hatırlayacağınız üzere Bellingham ve Arda'nın sürtüştüğü bir an yaşanmıştı. Evet, Bellingham şu anki Madrid'in içindeki en önemli isimlerden biri çünkü bir nevi 10 numara rolünü üstleniyor. Ama Arda da ritmi belirliyor. Arada çatışma olması çok normal gözüküyor. Önemli olan Arda'nın geri adım atmaması, konuşması ve sorumluluk alması.
Real Madrid'in orta sahasında tekniğin yanında sağlam bir mentalite de gerekiyor. Eğer bu gereksinim sağlanmazsa Real Madrid'in hayatta kalması çok mümkün gözükmüyor. Videodan çıkaracağımız sonuçsa şu. Bir nevi Arda bu sınavı da geçmiş oldu diyebiliriz ama umuyoruz ki çok daha güzel günlere, çok daha iyi oyunlara imza atacaktır. Videodan eğer keyif aldıysanız abone olmayı lütfen unutmayın. Arda'nın yeni Real Madrid'e neler katabileceğini de yorumlarda mutlaka belirtin. Bizden şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.